Allah Resulü bu kadar sıkıntı çekmesine rağmen ama devamlı huzurdaydı. Yani hissiyatı böyle rahatsız olurken ruhu cennetti. Onun için demişler ki bir kişinin imanı kurtarmak adına cehenneme gitmeye de razıyım. Vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. Ustad Bediüzzaman demiş. Çok tuhaf tabii. Cehennemde yanmaya hazırım deyince bazı Vehhabiler veya zahirciler var meal. Ya sen Allah'tan daha mı şefkatlisin? Benim karşıma da çıkmıştı da. Ya alim biliyor. Ya böyle ustadınız diyor. Yani bir kişinin imanı kurtulsam cehennemde yanmaya razıyım. Zira vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur diye ustadın böyle şey var. Dedim ki bak bu kadar okudun ama cennetin tabakalarını sayar mısın? Say dedim. Durdu. Bak bilgim var. Sayar mısın? 7 tane tabaka var. En üst tabakanın adı cehennemdir. Sakar cehennem nerede? Bak 7 tane farklı cehennemdir. Birinci tabaka nedir? Kafirler girmeyeceği makamdır. Tabakadır. Kafirler, münafıklar, İsa Aleyhisselam'a isyan edenler, Musa Aleyhisselam'a isyan edenler vesaire değil. Sırf birinci tabaka Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ve peygamberlerin, bütün peygamberlerin, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlere iman edip de imanlı olup günahkarların olduğu ama günahları silinmesi adına günahları çoktu, sevapları azdı ama imanlı. Sırf imanlılar gidecek oraya. Kafir oraya girmeyecek. İmansızlar giremez birinci tabakaya. Sırf imanlıların günahları bitene kadar. Diyelim şefaat-i kübradan şuradan buradan istifade edemedi. Gene günahın fazla. Ama imanın var zerre kadar. Oraya münafık giremez. Onun için büyük alimler demiş ki orada imanlılar olduğu için en son imanlılar cennete gidecek, günah dayanacak. Sonra ne olacak? Artık imansızlar da olmadığına göre imanlar da bedelini de ödediği zaman o kapanacak. Kapanacak yani. Birinci tabaka kapanacak. Mesela Veil kuyusu var. Yedinci tabakada bu. Veil cehennem. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri ve Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bir de ona itham ediyorlar. Ya Rab cehennemde o kadar vücudumu büyüt ki müminlere yer kalmasın bak. Ya insanlara demiyor. Yani bilmiyoruz ki biz dini. Meala gidersen böyle olur. Bak ne diyor? İnsanlar yer kalmasın demiyor Ebu Bekir Sıddık. Ya Rabbi onun şefkatinin içine beni de sok ya Rabbi ya.
Müminlere yer kalmasın. Çünkü cehennemde müminlere yer kalmasın. Cehennem birinci tabakadır. Ha? Birinci imanlar girecek. İmansızlar olmayacak. Onun için bazen latife yapıyorum. Böyle ama bilenler. Latife yaparken de diyorum ki kafirler cehennemde ne işi var? Böyle uslupla. Kafirlerin cehennemde ne işi var? Cehennemin kafirlerde yeri yoktur. Ondan sonra baba, manyak mıdır bu diyorlar, tamam mı? Ha, tabii cehennem birinci tabaka merhameten 7 tabakanın komple ismi cehennemdir. Allah Resulüne 7. tabakayı şey yapmadılar. O kapalıdır. O cehennemi gördü. Cennete girdi Miraç'ta. Nedir o? Malik işte oranın. Neyse anlatmak istemiyorum. Orayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzüldü. Yalnız müjde verdiler. Üzülme ya Muhammed dedi. Senin ümmetinden kimse buna girmeyecek. Sana iman edenler. Kim o? Kim dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? O zaman burası kime ait? Burası münafıklara özel hazırlanmış. Ve gösterilmedi orası da. Çünkü Allah münafıklara özel hazırlamış. Malik'e dedi ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ya Malik ne var içinde? Biri gösterdin, ikiyi gösterdin, üçü gösterdin. Ondan sonra dedi ki seni yaratan Rabbine yemin olsun ki ben de bilmiyorum. Cehennemin müekkel melaikesi. Yani başı Malik. Yalnız bildiğim şu ki 6. tabaka, 7. tabakanın şerrinden günde 70 defa Allah'a sığınıyor. Neyse psikoloji anlatırken nereye gittik? Son bir tane de okuyayım da bari bu unutulsun.